Abi.
Selim'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen burada ne yapıyorsun abi? Dükkan da kapalı.
Tükan mı? Sen koskoca şirkete tükan mı diyorsun oğlum? Elimizden almalarına şaşırmamalı.
Bir daha söyle abi.
Tükan mı? Sen koskoca şirkete tükan mı diyorsun? Elimizden almalarına şaşırmamalı.
Ne ne ne? Nasıl oldu? Kim aldı?
Kızım, sadece şirketi değil, her şeyimi elimden aldı.
Ya abicim bu nasıl bir kader, bu nasıl bir evlat yetiştirmektir? Bu kadar karaktersizlik yakışıyor mu yani? Affedersin ama abi ya ben bunun yarısını yapsam annem beni evlatlıktan reddedip evden atar ve akrabalar da silindir gibi üzerimden geçer. Bu nasıl evlat yetiştirmek ya?
Onu ben yetiştirmedim. O kendi kendini yetiştirdi. Sonunda da korktu oldu işte.
Affedersin abi, korktuğu oldu derken?
Selim'cim bak. Her çocuk anne babasına benzemekten çok korkar. Ama nihayetinde benzer. Kaçınılmaz son. Hepimiz bizi yetiştirenlerin birer basit kopyasıyız. Öyle.
Peki sen ne yapıyorsun burada abi?
Düşünüyorum.
Şirketi nasıl geri alacağını düşünüyorsun değil mi?
Yok. Yeni hayatıma nasıl adapte olabileceğimi düşünüyorum.
Nasıl oluyor abi? Ciddi ciddi sen her şeyden vaz mı geçiyorsun ya?
Giden gitmiştir artık. Peşinden koşmanın bir manası yok. Hem nasılsa şirket olmasını istediğim kişi de. Ha zor biridir ama iyi bir patron olacaktır. Alışırsın.
Yok abi, benim orasıyla işim bitti.
Ne demek bitti ya?
Sen yoksan ben de yokum abi. Sen hep demiyor muydun bana abi sen şirketin çalışanı değilsin, benim çalışanımsın diye? E ben de ona güvenerek dayanarak söylüyorum ki sen nereye, ben oraya abi.
Ah gençler ah. Oğlum bu kadar duygusal olmayın. Sonuçta iş bu yani. Sen işine gücüne bak. Her hikaye bir gün biter. Benim hikayem de bu kadarmış.
Biten her hikayenin ardından yenisi yazılır elbet. Abi sen yazmaktan vazgeçmedikçe ben senin yanındayım abi. Tüm gücümle emrindeyim. Başrol, yan rol, yardımcı rol, başaltı, figüran. Hepsi abi, hepsi, hepsi, hepsi. Gerçi bize başrol düşmez. Takipçi sayımız az ama. <laughs> Abicim, ben sana şunu sorayım. Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ ol, sağ ol. İyiyim ben. Birkaç güne toparlar, eskisinden daha güçlü olurum merak etme sen.
Kızının ihanetine dayanamayıp gitti. Ah, şehri İstanbul. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik abi. Polis, ambulans yok mu? Öldü daha gibi adam gitti. Tekin abim, Tekin abim. <laughs> Öldü. Ah Tekin abim benim. Canım ciğerim. O bir baba, eski eski bir ya patrondu. Tekin abi. Ah!
Lan!
Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Abi öldün gittin sandım, hortladın sandım.
Kimsin?
Selim ben, Selim.
Ah, ah Selim, ters ışıkta kaldın anlayamadım oğlum, dur.
Ne?
Gel, gel oğlum gel. Oy. Dur. Dur, dur, dur şu nev, dur nevresimi çekeyim.
Aman, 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 aman.
Rahat rahat otur gel.
Ah abim, abim.
Gel.
Nevresim diyor.
Ah.
Abi günaydın, sana yemek getirdim bak.
Ah, ne getirdin?
Salçalı makarna.
Oğlum getire getire bunu mu getirdin ya?
Abicim elimizden bu geliyor yani, özür dilerim.
Aşağıda bir otel var.
Abi hadi toparlayalım seni. Götürüp yerleştirelim o otele ha, hadi.
Nereye yerleştiriyorsun be oğlum? Hangi parayla? Ha? Ama Selim, çöpe bir yemek atıyorlar. Bak var ya, dibin düşer dibin. Çok güzel. Sağ olsunlar her şeyi çok güzel israf ediyorlar. Sana bir şinisel tattıracağım dur. Ah anam. Bak. Bak şunun tadına bak, bak Allah aşkına. Bak ye şundan bir yudum.
Aa. Yok abi ziyade olsun. Benim alerjim var e, paneye.
Ha, öyle mi diyorsun? Ben yerim akşamı. Hop. <laughs> İş nasıl gidiyor oğlum?
Abi senin işinin olmadığı yerde benim de işim yok. Kusura bakma yani. Sana ihanet edenlerin, sırtından hançerleyenlerin yanında çalışacak kadar karaktersiz değiliz. Sütümüz temiz çok şükür.
Kovdu değil mi seni?
Ha, evet abi ya. Hiçbir işe yaramıyormuşum. Kovdu beni. Kovarken de çok ağır konuştu. Ha, yanlış anlaşılma olmasın, senin kızın olduğu için hiçbir şey söylemedim. Ya abicim sen böyle yaşamaya devam edeceksin. Hadi toparlayalım seni biraz. Hadi kalk ya.
Ne var oğlum benim halimde?
Abi hali itten be tarafa dersin, keyfi paşada yok derler ya. Aynı o hesapsın şu anda yani.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Halim, vaktim, keyfim yerinde. Sen beni merak etme. Düşünüyorum sadece. Kafada planlar yapıyorum. Harekete geçmem an meselesi.
Abicim bıyığında o böcek varken seni ciddiye alamıyorum, kusura bakma.
Nerede sakin? Sakin nerede? Ha?
Gitti.
Nerede? Ay! Ne yaptın oğlum? Gitti mis gibi protein. Arada bul şimdi. Oo.
Ya abi topla kendini biraz, hadi kalk. Senin hiç gidecek bir yerin yok mu ya?
Var. Var tabii. Olmaz mı? Var tabii.